Çocuklar harika bir yerdeyiz. Daha önce de gelmiştik, burayı biliyorsunuz. Fatih Selim'le Yusuf şimdi bu suyun tepelerinden akmasını bekliyor. Doluyor bakın, şimdi fincan doldu ve cuk diye düştü. <laughs> Yıldızdan akan suyu görüyor musunuz? Bakın yere bir tane süper yıldız koymuşlar. İçinden böyle havaya su fışkırıyor. Fatih Selim acaba ayağıyla bu suyu kapatabilir mi? Deneyelim mi? Fatih Selim dene bakalım, suyu kapatabilecek misin? Ayağınla suyu kapatmayı başarabilecek misin? Göreceğiz. Aa çocuklar bakın. Fatih Selim suyu engelledi. Artık su yukarı doğru fışkıramıyor. Yıldız suyunu kapattık.
Ben de bir yapayım.
Aa, bakın neredeyse benim üstümden dökülüyordu.
Arkadaşlar bakın
İnanamıyorum. <laughs> Yıldız'daki suyu Yusuf kapatabilecek mi?
Arkadaşlar.
Yusuf sen de dene bakalım, kapatabiliyor musun? Ah, Yusuf da kapattı çocuklar, bakın. Oluyormuş işte. Bir de burada ne var? Fatih Selim ne yapıyordun az önce? Bir daha göster bakayım bana. Bakın bakın bakın, Fatih Selim suların altına girdi. Suyumuz doluyor çocuklar, bakın Fatih Selim'le Yusuf'un üzerinden akacak şimdi. Çok büyük bir fincan, içinden sular akacak. Geliyor, geliyor ve aa yaşasın, ıslandı Fatih Selim'le Yusuf ıslandı. Ama çocuklar biz daha bütün oyun alanındaki aktivitelerin hepsini tamamlamadan sular kapandı. Fatih Selim ne yapacağız anneciğim? Baksana suların hepsi kapandı. Yorulmuştu zaten benim oğlum. Dinleneyim bari diyor burada. Bakın hiçbiri.
Orada çok az bir su kaldı.
Aa yıldız suyu baksana ne kadar az akıyor. Hiç suyu kalmamış. Sonra fincanımız da dolmuyor. Ay bunlar da kapanmış. Çocuklar bakın şuralardan sular akıyordu. Hiçbirinden su akmıyor.
Böyle biz hep koşuyorduk, çok ıslanıyorduk.
Evet ıslanıyorduk, artık ıslanmıyoruz. Şu arabadan bile su fışkırıyordu. Bak şu düğmeye basınca değil mi? Bas bakayım şimdi gelecek mi su? İşte yok. Hepsi gitmiş. Bütün sular kapanmış. Yıldızdan yine hala biraz su akıyor. Aa Yusuf şundan da biraz akıyor baksana.
Aa, bunun bundaki kapanmamış.
Bak bak. Bu tam olarak kapanmamış teyzeciğim. Şuna bakın, birazcık bunda su kalmış. Azıcık azıcık akıyor.
Aa, kurbağaya bak.
Aa bakayım onda da mı akıyor azıcık? Yusuf bunda da akıyor, baksana şuna. Bak bak Yusuf. Buradakinden de biraz su akıyor.
Aa, su bir tek buraya geliyor.
Bakayım. Aa onu kapatınca oradan mı akıyor? Öbürünü kapat. Akanları. Ay Yusuf ne kadar komik. Hangisini kapatırsan öbür taraftan su akmaya başlıyor. Bak şimdi orası açık kaldığı için oradan akıyor. Çok güzelmiş. Yusuf şurayı gördün mü? Bak şuradan da akıyor su.
Ne?
Buradan da birazcık akmaya devam ediyor.
Burada bir tane vana
O neymiş? Direksiyon. Aa, bu nasıl bir oyuncak böyle direksiyonlu falan? İlginç görünüyor. Hepsi bitti çocuklar. Şurada da kaydıraklar var. Fatih Selim biraz önce bu kaydıraklardan kaydı, biliyor musun Yusuf? Abisiyle birlikte kaydılar. Şimdi bakayım Fatih Selim ne yapıyormuş? Bütün suları kapattıklarına göre biz de gidip biraz dinlenelim o zaman. Suları açtıkları zaman yine geliriz. Tamam mı çocuklar?
Ama şimdi, şimdi şu, şu, şunlardan yeterim.
Nereden? Su, havuza mı gidelim şimdi de? Tamam, o zaman şimdi de biz havuza gidiyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.